Kıymetini biliyor. Bak sen kaldıramıyorsun, Ferguson kaldırıyor. Az daha ileri çekilecek. Şuradan şuradan.
Biber abi.
Şuradan. Al şöyle çekemedim.
Az bir şey pulluğu mu kaldırak?
Bu abi oynayacak. Şuradan iki civata tutturabilse.
Ha, Eyüp abi gelmiş.
Ha şöyle şey çekek hele.
Az bir şey orta kolu kastırsak.
Tam şu polislere götürün önümde.
Atayım mı orta kolu?
He.
İnşallah sesin açık değil.
Az bir şey orta kolu kısar.
Ses açık canım, niye?
Hükümetin emniyet güçleri ne diyor değil.
Heh.
Abi silikon ne oluyor?
Abi onu zor.
Hadi kaldır.
Yok.
Motora bin de Caner abi.
Uzuyor. Uzamıyor, uzuyor.
Hafif kaldıracaksın az bir şey.
Abi içine girmiyor. İşi bozmuyor. Ha şuradan hafiften.
Dur dur dur, onu bir tuttur. Onu bir tuttur.
Dur Caner.
Az daha. Az daha. Az daha. Kaldır, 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 kaldır. Kaldır. Tamam. Dur.
Durdum abi.
Hatta
Az bir şey daha kaldırayım mı?
Dur.
yok, yok, yok.
Dur oğlum.
Dur ne abi?
Buldum.
Yok.
Çek getir lan. Ayıp az kaldır oradan.
Yok, ora boşta.
Kalkacak orası.
Az biraz indir.
Götü kalkacak.
Şunu
Aha.
Caner kaldı şunu.
Diğeri.
İndirme, indirme.
Dur ben indireyim ben.
Hafif indir. Ha.
Az oynat.
Heh, tamam, tamam.
Vur. Ya bu. Git çek gel.
Ahmet koşarak git bir kek getir baba.
Önlüğünden öteye dahi değmiyor.
Şunu ver.
Dur. Koş oğlum.
Caner şuradan. Beraber kaldı.
Çekme beni.
Bunlar rondelesi yok muydu?
Var var bende hepsi.
Ha gerisi gelir kardeş.
Az bir şey kaldırayım mı?
Yok.
Altlar da denk gelsin.
Bu niye gelmedi lan?
Vur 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 gelir amca.
Dişleri
Bir şey olmaz.
Sallayalım. Sallayalım.
Bir tane punta atar Caner abi.
doğru biraz.
Değil mi?
Yerindesin de.
Mesela değil.
Az bir şey kaldırak mı? Eyüp abi.
Yok.
Göremiyoruz. Hah geldi Eyüp abi orası.
Biraz kısa olacak mı? Eyüp abi.
Bu 35'te 30'a alacağım.
Ha, bunun yeri farklı değil mi?
Hele diyor mesafeye bakıyor. Mesafeler ne kadar uzak olsa da diyor.
Ha.
Şu arabanın arkasındaki şeyleri indirin hadi.
Tekerleri al da gel. Al.
Aslında bunlar da çok dar ya. Turhan niye almamışlar?
Bilmiyorum, bunu yeni aldık da.
İyi, bunlar da aynı.
Eski motor çekmezdi onları.
Bunlar da 30'da.
Raif abi de biraz baksın.
Kardeş bana hediye mi getir?
Aynen abi.
Anneler gününde.
<laughs> Dayı demek anne yarısı demek değil mi? <laughs>
Doğru.
Yine yırttım.
Yeter orada.
Baba cıvatalar kaç baba?
Metrik 16.
Tutan anahtar kaç baba?
24.
Caner abi kaç numara bu kulluk?
12.
5-12.
5 12. En arka 14'te şu an.
En arka 14'te.
Hı hı. Diğer hepsine de ayar verilecek.
Diğer hepsine de ayar verilecek. Aş Caner abiye söyle hemen gitmesin ya.
Hemen gitme canım. Oğlum nerede görülmüş bizim dükkan? <laughs> Hemen gelip de öyle.
Ya gitmem lazım. İşim çok. Sabahtan beri çatı çakıyoruz.
Yok. Bak ben
Ne oldu?
Sacın iki saç kalkmıştı bir zaman.
senden çok sonra geldim. Ben gitmedim. Sen daha gidemem oğlum.
Benim malzeme burada bir haftadır.
Bir dakika sonra gideceğim öyle bir şey.
Bir haftadır mı?
Aynen.
Ha, o çapak 1,5 aydır burada.
Sen 1,5 ay bekleyen adam bence bir yıl bekler.
Ya video çekiyoruz.
Video çekiyorum abi, niye böyle konuşuyorsun
Tamam işte.
Niye böyle bizi kötülüyorsunuz arkadaş ya?
<laughs> Ya.
İşimiz çok.
Çekme bundan sonrasını çek.
Daha ağır konuşacağım hep. <laughs>
5'te 12 numara arka neydi baba?
Kulak ilavesi işte.
Arka kulak ilavesi aynı.
Oğlum çekme. Öğren ondan sonra çek. Neydi baba diye. Olmaz öyle.
Demir nerede abi?
Caner'cim bundan sonra sana cıvataları ısıtma.